Vizyon Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Asus Xonar U beş isimli ses kartı. Bu ses kartı ne işe yarar? beş artı bir destekli ses sistemlerimize beş artı birinden beşinden de ses gelmesini sağlayan bir arayüz sunmakta bu ürün. Şöyle kutu tasarımını hızlı bir şekilde okumak istersek Sonic uygulamasıyla birlikte desteği olduğunu söylüyor. Kulaklık amfisi olduğunu söylüyor. yüz doksan iki kilohertzlik ve yirmi dört bitlik özellikleri bulunmakta ve aynı zamanda mikrofon kontrolü otomatik olarak hızlı bir şekilde sağlayabilmektesin. Şöyle kutu özelliklerine, kutuyu dışından şöyle bir bakmak istersek kulaklığın ses amfisi olduğunu söylüyor ve kulaklıkların giriş çıkışlarını temel olarak söylüyor. Yaklaşık olarak yüz dört desibellik bir özelliği bulunmakta ve sıfır sıfır beş yani yüz, binde beşlik bir bozulma özelliğinin olduğunu söylüyor ve bu da kulaklıklar için kaliteli bir özellik olduğunu belirtmekte. Bununla birlikte aynı zamanda U S B iki sıfır ve bir nokta sıfır özelliğiyle birlikte çeşitli ayarları da yapabiliyorsunuz. Cihazlarınızın desteklerinize göre değişmekte. Bununla birlikte şöyle cihazın hemen özelliklerine gelirsek şurada bir e, mikrofon açma kapama özelliği var. Burada bir adet ses kısmı azaltma var. Hatta birazdan müziği açtığımızda deneyeceğiz. Daha sonra burada hangi ürünün aktif olduğunu bize söyleyen bir indikatör ışıkları bulunmakta. Headphone, speaker ve S P D I F. Benim S P D I F'de, e, Samsung Soundbar'ım bulunmakta ve aynı zamanda benim speaker olan kısmında ise bir adet Creative'im bağlanmakta. Yani arasında geçiş yaparken şuradaki orta tuşa basarak değişimini sağlamış oluyorum. Şöyle hatta ses açabilirsek hemen hızlı bir şekilde bakın şöyle tekrar basıyorum. Açılırsa göstereceğim şayet. Evet. Şu an bundan ses geliyor. Sonra buradan bir daha basıyorum. Bakın şu an Creative'den çalıyor. Sonra bir daha basıyorum. Sound, soundbar'ından ses geliyor. Şunu da kısaraktan bu şekilde ayarlıyoruz. Ürünün eksi yanlarından bir tanesi şöyle ışığın parlamasın. Eksi yanlarından bir tanesi uygulamanın bazı özellikleri çalışmıyor. Buradaki ses geliştirmeleri çalışmıyor. Mikrofondaki bazı şey mikrofondaki bazı ses geliştirmeler de çalışmayabiliyor. Buradan beş artı bir desteğini ayarlamak için de buradan S P D I F'i seçiyoruz ve S P D I F'ten sonra da burada beş artı bir çıkışını da aktifleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şöyle yapabilirsem eğer gösterebilirsem. Tabii ki bunu default yapmamız gerekiyor. Buradan da beş artı bir desteğini vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi yirmi dört bitle ve, e, yirmi dört bit ve on altı bit üzerinden de değişimini sağlamış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, başka söyleyeceğim bir şey var mı? Evet, şuradaki, e, switch'i de göstereyim. Bazı cihazlar bir sıfır desteği vermekle birlikte bir sıfırı kullanabiliyorsunuz. iki sıfır desteği de buradan switch'le değiştirebiliyorsunuz. Optik çıkışıyla birlikte de değiştirebiliyorsunuz. Benim Asus Xonar'la alakalı olarak söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki Reels'te görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Görüşmek üzere.